Hepinize selam.
Arkadaşlar.
Yine dışarı geldik.
Yine dışarıda vlog.
Yine bir vlog ve yine bir vlog. Bugün bana ayakkabı alacağız. Ayakkabım yırtıldı.
Saçlarım uçuşuyor.
Saçlarım ama tatlı.
Evet, göster istersen.
Gayet tatlı olmuş.
Bıraktığım perçemler.
Bugün ama gayet iyi. Ama yarın ne diyor? Kar. <laughs> Ya vallahi buranın havası hiç belli olmaz.
İnşallah kar yağar.
Kar da yağabilir, başka bir şey de olabilir.
Dolu da yağabilir.
Aynen.
Hep uçuşuyor saçlar.
<laughs> Saça bak. Elektriklendi. Neyse birazcık gidelim, ondan sonra yine başlatırız.
Tamam arkadaşlar, şimdi görüşürüz.
Biz geldik. Daha şeye geçtik böyle, daha gölge bir yere ki daha belli olalım.
Evet. Montunu gösteriyorsun.
O ne yapayım, her yerde insan.
İlerliyoruz.
Şöyle çekmek isterim de arkamızda bir sürü insan oluyor. Bugün burası çok kalabalık.
Evet, İstanbul gibi. Küçük İstanbul.
Evet ama ne? <laughs> Aynen. Ama nedenini bilmiyorum niye bu kadar kalabalık oldu.
Bilmiyorum ki. Bugün cuma hem de tatil.
Cuma çıkışı, bir de güneş var ya bence. Değil mi?
Evet. Herkes dolaşıyordur tatil ya bir de.
Ya bir de sıcak sıcak. Geldik aynı yere döndük.
İyi, köpeğe bak.
Abi burası çok kalabalık şu an.
Evet.
Görünmüyoruz da.
Güneş gene oldu.
Aynen. Güneşten dolayı görünmüyoruz.
Çok güneşli. Kışın güneş bizde de.
Bir de bugün ama bayağı sıcak ya. Birazcık eser.
Çok şaşırtıcı.
Aynen.
<laughs> Rize'de güneş. Genellikle yağmur olur kışın hep.
Yağmur, kar, çamur, her şey. Bakalım yarından sonrasına komple kar diyor. -3 derece falan filan diyor da göreceğiz.
Evet. Ben bugün hava -3 derece olur, kar yağar diye düşünmüştüm.
Yok bugün güneşi diyor, ondan sonrası -2 derece, -1 derece, 0 derece, -3 derece diye gidiyor. Pazartesiye bayağı bir kar diyor. Mina nereye gidiyorsunuz? Abi acayip kalabalık. <laughs> Sürekli bunu diyorsa kalabalık yani.
Evet, bir görseniz yani.
Oo, buraya çeksem çekerim de insanların her yerde yüzü görünür.
Yani iğne atsak yere düşmez.
Aynen.
O kadar kalabalık. Baksana.
Bu akşam Yalı Çapkını mı?
Evet.
İzliyorsunuz mu lan Yalı Çapkını?
Şey var. Başka ne var? Ateş kuşları var.
Ateş Kuşları'nı ben pek sevmiyorum da. Yalı Çapkını çok güzel.
Çok dramalı. Drama mı deniliyor?
Ya fakir işte.
İşte anca ağlatıyor insanı.
Evet ama Ferit şey gibi özürlü.
Yalı Çapkını da güzel.
Bildiğin düz yani. Hatta çok güzel hareketler de şey yapmışlardı. O işte ha birkaç tane bölümü falan birleştirmişler. Ferit özürlü yapmış. <laughs> Yapıyor.
Neyse birazcık daha ilerleyelim, ondan sonra çekeceğiz. Dur. Evet, ayakkabıyı aldık. Gayet güzel bir fiyat aldık bu arada, gel. Değil mi? Boş ver. Bence gayet güzel. Şöyle. Çok gayet güzel bir ayakkabı bence. O zaman ödeme yaptıktan sonra görüşürüz değil mi? Ayakkabıyı aldık. Geldik. Ne yiyoruz?
Çiğ köfte.
Evet, ben kendiminkini az önce yedim. Çekmeyi de unuttum. Alırken. Değil mi? Daha yeni geldi aklıma. <laughs> Video çekiyor olduğumuz. Ben çekek durak. Böyle gidelim. Mutlu musun?
Evet.
Çiğ köfteyi de aldın.
Evet. Ben göstermem. Arkadaşlar görür.
Bir şey olmaz. Boş ver. Ben öyle 1 milyon kere çektim. Onlar da alışsın canım. Köprüden geçiyoruz.
Gene köpek geliyor.
Hı?
Gene köpek geliyor.
Köpek mi?
Evet.
Ay her yerde köpek. Bayağı da kocaman ha. Değil mi?
Evet.
Geliyorlar.
Bir şey merak ediyorum.
Hı.
Hep önüme çıkıyor mesela. Diyelim ki <laughs> çok iyi.
Ben bitirdim. Oynatma listeleri oluşturdum. Kuzenlerimle vlog falan filan filan diye. Onlara da gidip bakabilirsiniz. Şöyle çekelim.
Attığımız filmleri de izleyin.
Aynen. Bu aralar film atamıyoruz. Zaten son günlere geldik. 2 gün falan filan kaldı.
Evet, biz gideceğiz.
Buğulemler pazartesi akşamı gideceklermiş. Yani onlar ilk gün okula gitmeyecekler.
Yürü.
Daha şanslılar ama biz gideceğiz. Ama avantajımız şu. Biz okuldan geldiğimizde de Buğulemler evde olacak.
Arkadaşlar belki şey olur. Pazartesi günü short videosu atabilirsin.
Aynen giderken şey atabiliriz işte.
Görüşürüz.
Aynen.
Arkadaşlar eğer böyle bir videonun gelmesini istiyorsanız, yani giderlerken çekmemi istiyorsanız like'larınızı da belirtmenizi istiyorum. Çünkü ben yorumları kapattım. Değil mi? Yorumları kapattığım için de belli. Yani yazamazsınız. O yüzden like'larınızı da belli edebilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Arabaya da geldik konuşurken ha. Köprüyü geçtik. Arabada görüşürüz.
Yok biz de biz büyük. Bay bay.
Aynen, arabada görüşürüz. Arabaya geldik. Ne?
Bu gel sen de gözük. Aa, gene örgüm düştü.
<laughs> Kafasına ne yaptıysa düşüp duruyor. Görünmüyor da ışıktan dolayı. Hı.
Tamam, düzeldi.
Gel gel gel. Öpe.
Bak saçım böyle arkadaşlar.
Şöyle çekeyim fotoğrafını.
Telif gelecek.
Gelmez. Bir şey olmaz. Değil mi?
Bilmem sen de göster.
Yine görünmüyor.
Niye kafamı ittiriyorum ya? Ben.
<laughs> Görünsün diye. Hepiniz şekil yapın. Fotoğrafı çekeceğim. Instagram'a atacağım. Ne yapıyorsun ya? Çekiyorum. 3, 2, 1. Çektim.
Ben yan duruyorum ama.
Ne yapayım, o kadar alabiliyorum. Şöyle yapayım.
Aa, park. Yaşasın.
Çok iyi değil mi?
Aha. Ne oldu?
Bak bak şuraya gideceğiz.